Bahçeye alacağımız yemek takımı için uzun bir süre onlarca farklı modele baktık. Rahatlıklarını, fonksiyonelliklerini ve tabii güzellikleriyle oturma takımımızla uyumlarını karşılaştırdık. Nihayetinde tüm beklentilerimizi optimum seviyede karşılayan en sade takımda karar kıldık. Takımı ikili koltuk yerine bençle tercih ettik. İhtiyaç duyduğumuzda ikili koltuğu da alıp tekli koltukları masanın uçlarına, ikili koltukla bench'i de karşılıklı uzun kenarlara koyarız diye planladık. Minderleri olmadan oldukça rahatsız olan bu takım için kendi ince ve bizce dayanıksız minderleri yerine daha kalın ve yumuşak süngerden minderler yaptırdık. Onları da oturma takımımızla uyumlu olacak şekilde açık renkli su geçirmez kumaşla kaplattık. Mobilyaların 2 aylık süre boyunca nice yağmura, güneşe ve bahçe sulamasına maruz kalan kutuları iyice yıpranmıştı. İçlerinde bazı böcekler de yuvalanmıştı ancak mobilyalar şükür ki sapasağlamdı. Biz de kurulum kılavuzundaki adımları takip ederek kolayca kurduğumuz, lakin bazı monteleme aşamalarında hareket aralığını neden bu kadar dar tutmuşlar diye söylendiğimiz bench'i kenara aldık ve masanın kurulumuna başladık. Masanın tam ortasında şemsiye geçirmek için bir yuvarlak var ancak biz onu şu an bu şekilde kullanmayacağız. Ayrıca üzerinde hali hazırda hafif bir vernik olduğu için zımparalayıp tik yağı ile güneş ve yağmurdan koruma altına almayı seneye yapacağız. Ancak geçtiğimiz sene aldığımız oturma takımını mutlaka zımparalayıp yağlayacağız. Önceliklendirmediğimiz her şeyin sürekli ertelenip vicdani bir yük oluşturmasının yanı sıra artık bahçeyi de kullanmamızın zamanı çoktan gelmişti. Ve tam 2 ay önce sandalyelerini kurduğumuz takımın masa ve bench'ini de tamamlamanın bir zahmet tam zamanıydı. Hava bir süre daha kapalı ve yağmurlu devam edeceği için minderleri henüz üzerlerine koymadığımız haliyle yemek masası takımımız da böyleydi.